Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle yaz günlerinin vazgeçilmezi patlıcanı çok farklı bir şekilde yapacağız. İster meze deyin, ister salata deyin. Yani harika bir şey. Kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Meze olarak da muhteşem bir lezzet. Evet, bunun için neyimiz var? 4 adet patlıcanım var. Şöyle uzunlamasına kestim. Ne kadar kalınlığı? 1 santim diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi 1 santim kadar kalınlığında. Maydanozum var. Yarım demet. Çok ince ince kıydım şöyle gördüğünüz gibi bu sosu için. 6 yemek kaşığı zeytinyağım var. 1 yemek kaşığı sirkem var. 2 diş sarımsağım ezdim şöyle gördüğünüz gibi. Bir bütün de limon suyum var. Yani limonumuzun suyunu sıktık. Burada da baharatlarım var. Karabiberim var. Bunlar arzuya bağlı. Ne kadardır? 3'te 1 çay kaşığı karabiber diyebiliriz. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve arzuya göre de tuzumuz var. Evet, bu kadar. Şimdi yapımına geçiyoruz. Şöyle tavamı ocağa aldım. Altını açtım. Şu an yüksek ateşte tavamın ısınmasını bekliyorum. Hemen patlıcanlarımı koyuyorum. Hiç yağ koymadım. Izgara olacak patlıcanlarımız. Üzerinden yağı koyacağız çünkü. O yüzden çok da fazla kullanmaya gerek yok. Birazdan orta ısıya alacağım. Evet, sanırım ısındı tavamız. Orta ısıyı alacağım. Bir 5-6 dakika yumuşayıncaya kadar pişireceğim patlıcanları. Patlıcanların pişerken de ben sosumuzu hazırlayacağım ki sosumuz iyice birbirine lezzetleri girsin. Şöyle maydanozumun içine hemen bütün malzemelerimi koyuyorum. Limonumu koydum, yağımı koyuyorum. Güzelce karıştıracağım. Sirkemi koydum. Bir yemek kaşığı da sirkem vardı. Şöyle sarımsağım var, 2 diş. Onları ezdim güzelce. Onu da koyuyorum. Ve baharatlarım var burada. Onları da koyuyorum. Tuzumu. Dediğim gibi tuz olayı size kalmış. Karabiber de aynı şekilde. Çok acı sevmiyorsanız biraz azaltabilirsiniz. Tuzu da aynı şekilde. Bunu şimdi güzelce karıştıracağım.
Şöyle gördüğünüz gibi harika bir sos oluyor. Bunu farklı salatalarda da kullanabilirsiniz. Et yemeklerinin üzerinden de dökebilirsiniz. Harika bir sos oluyor bu. Mutlaka bir deneyin, yani değerlendirin. Her yere yakışan bir sos oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce suyu da rengini aldı. Yağı, limonu hepsi güzelce birbirine karışacak. Evet, diğer tarafta da patlıcanlarımı arkalı önlü çevirerek pişiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi patlıcanlarımı arkalı önlü yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Şöyle bir bakabilirsiniz. İçinin iyice piştiğinden emin olun. Bir 5 dakikada oluyor. Çünkü çok da eritmeyeceğiz. Yok etmeyeceğiz. O zaman kaldırırken parçalanacaktır. Yumuşadığından emin olduğunuzda bir 5-6 dakikada orta hararette pişiyor patlıcanlarımız. Patlıcanlarım oldu. Dediğim gibi 5-6 dakikadır pişiyor ve yumuşadılar. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşak bir hale aldılar. Ve mis gibi ızgara patlıcan kokuyor mutfak. Harika oluyor inanın. Şimdi diğer patlıcanlarımı yapacağım aynı şekilde. Evet, şimdi de bunları pişireceğim. Aynı şekilde hepsini de pişireceğim. Şöyle patlıcanlarım gördüğünüz gibi ızgara oldu. Harika, mis gibi kokuyor. Şimdi bir de bu lezzeti koyduk mu üzerinden muhteşem bir şey olacak. 3 adet daha var. Tavamda hala pişiyor. Onları da başka bir kapta yapacağım. Buraya sığmadı şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle güzelce karıştırdım sosumu tekrar. Böyle üzerlerinden gezdiriyorum. Her tarafına değecek şekilde. Maydanoz, sos hepsinden her tarafına değecek şekilde şöyle güzelce yağ, sos içine emecek ve harika bir lezzet olacak. İsterseniz salata olarak, isterseniz meze olarak kahvaltıda bile tüketebilirsiniz. Dediğim gibi et yemeklerinin yanında da harika oluyor. Benim akşama misafirim var. Ona yapıyorum. Et yemeklerinin yanında da ortaya meze, salata gibi harika oluyor çünkü. Görüntü olarak da çok hoş olduğu için çok güzel bir görseli var. Servis olarak da çok güzel sunum yapabilirsiniz. Şöyle gösterişli bir şeyi var gördüğünüz <laughs> gibi. Tabakta çok güzel duruyor. Evet, şu 2-3 tane patlıcanıma da bu sosun Geri kalanını ayıracağım. Onu da diğer patlıcanlarıma kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi az biraz kaldı. Evet, şu lezzeti görüyorsunuz dostlar. Muhteşem bir şey. Mutlaka deneyin. Yani patlıcan böyle ne diyeyim, yeni nesil level atlıyor diyor ya, öyle bir şey oluyor yani. Türkçesini şu an çözemedim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yazmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz de abone olup zil butonuna basarsanız yeni videolarım anında size ulaşacaktır. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.